Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi dersler diliyorum.
Evet arkadaşlar, bugün dersimizde yaşadığımız yine bir problemi daha sonradan siz de yaşayabilirsiniz. Neler yapabileceğinizi göstereceğim. Biz şu an akümüz boşaldı muhtemelen. Akü araç marş yapmıyor, çalışmıyor.
Aracınıza bindiniz, kontağı taktınız, marşa bastınız ama aracın marşı almadı. Yani aküden dolayı bir problem yaşadınız, marş almadı. Bu durumda aracı takviye ile ilgili bir video yapmıştım ben. Takviye nasıl yapılır, sıralaması nedir diye, ama nasıl vurdurulur? Yani halk deyimiyle, bizim dışarıda kullandığımız deyimle aracı nasıl vurdururuz? İki şekildedir. Bir, öne doğru ise ikinci vitesle yaparız bunu. Geriye doğru ise geri vitesle yaparız bunu. Genelde halk arasında bu öne doğru birilerini izlersiniz. Hep arkadan ittiren bir topluluk vardır. Aracın hızlanmasını sağlarlar ve sonradan aracı vurdururlar. Bu ikinci vitesle yapılır ki en çok ülkemizde yapılan şekli budur. Yani öne doğru aracı vurdurma vardır. Ben bugünkü videomda geriye doğru araç nasıl vurdurulur onu göstereceğim. Bunun için çok fazla güce ve çok fazla insana ihtiyaç yok. Bunu bir kişiyle bile yapabilirsiniz. Düz bir yerde aşağı doğru çok rahat zaten kendi başınıza yaparsınız. Dediğim gibi bugüne kadar hep öne doğru, herkesin kafasında da o vardır. Yani bilenler tabii var geri doğru bu işi ama hep öne doğru araç nasıl vurdurulur bu görüntüleniyordu ya da bu biliniyordu. Çok fazla da insana ihtiyaç olabiliyordu. Yani iki kişi, üç kişi biraz hızlandırmak gerekiyor çünkü devrini yükseltmek gerekiyor aracın. Gücünü yükseltmek gerekiyor. Yani hızını artırmak gerekiyor. Geri viteste buna ihtiyaç yok. Dediğim gibi bir kişiyle bile yapabilirsiniz. Hatta çok zorda kalırsanız alan rahatsa tek başınıza da yapabilirsiniz. Şimdi konuyu anlatmadan önce, yani geri geri araç nasıl vurdurulur bunu anlatmadan önce çok önemli bir not düşüp ondan sonra başlayacağız. Eğer böyle tam otomatik bir aracınız varsa kesinlikle araç vurdurma yok. Besleme aracılığıyla ya da takviye dediğimiz işte takviye kablo aracılığıyla bir araçtan bir araca aslında takviye yaparız. Bu da bu şekilde tabir ediliyor. Videoyu sonuna kadar izleyin lütfen. Çünkü geri geri bu iş nasıl yapılır? Çok basit. İki adımda yapılıyor. Öne doğru da iki adımda yapılıyor. Ben bunu çok basit bir şekilde izah ettim. Böyle bir bilgiye herkesin sahip olması gerekir. Herkese iyi dersler diliyorum.
Ben burada çok hafif rampa olduğu için, çok hafif bir rampa olduğu için geri geri yapacağım bunu. En basiti geri geridir. Sıralamayı anlatacağım. Öne doğru nasıl olduğunu da yapmadan anlatacağım. Çünkü burada geri geri yapacağım bu işi.
Sevgili arkadaşlar, kaldık işte yarıda dediğim gibi. Yapmanız gereken ilk işlem, ben geri geri yapacağım bu işlemi dediğim gibi. Aracımız çalışmıyor, hatta bir görelim. Burayı çekebilir miyiz? Bakın basıyorum. Çalışmıyor. Marş yaptığımda çalışmıyor. Yapmam gereken şu. Kontağa iki hareket yapacağım. Bir tık, bir tık daha. Işıklar geldiğinde böyle kontak ikinci kademede kalacak. Ardından debriyaja tam basacaksınız. Sonrasında vitesinizi geriye alacaksınız. Ama bu rampa bir yerde rahat olur dedim. Düz bir yerde de olur. En rahat için geri geridir. Vitesinizi buraya çekebilir miyiz? Vitesinizi geri alacaksınız. Önden itecekler bu sefer. Önden bir itecek. Çok kısa bir sürede alır bu dediğim gibi bu şekilde. Beni itebilecek biri olmadığı için ben hafif rampada bir yerde kalmıştık zaten. Çok rahat yapabileceğimizi düşünüyorum. El frenimizi indireceğiz. Frene de basacağız. Sonrasında freni bıraktım. Arabanın biraz hızlanmasını bekleyeceğim. Burayı da çekebilir miyiz? Biraz hızlanacak. Aracım biraz hızlandığında burayı çekebilir miyiz yine? Aracım biraz hızlandı. Hızlandığı anda debriyajı birden çekeceğim. Bakın aracım çalıştı. Burada. Ben alayım. Bakın araç çalışıyor şu an. Bu arabanın aküsü bitmiş yalnız. Şimdi vitesimi de bir aldım. Kalktım gidiyorum. <laughs> En kolay aracı vurdurma şekli budur. Yani vitesi geri aldık. Kemerimi de takayım, özür dilerim. O şeyden dolayı yapamamıştık. Bu arabanın ama aküsü bitmiş. Çünkü ilk çalıştırdığımızda da sizden aldığımda dedim ya bu arabanın aküsü bitmiş.
Evet.
Önünü döndürdük çünkü arkada araba vardı.
Doğru.
Orada da ikinci vitesi atıp, yani düz vurduracaksanız vitesi ikiye atıp aynı işlemi yapacaksınız. Yani olay şu, gösteriyorum. Yine istop edersek yine yaparız ama böyle bir yerde bırakmamız lazım arabayı.
<laughs> Evet. Görünüyor.
Öne doğru vurdurmak istediğinizde de vitesi 2'ye alacaksınız. Kontağı yine 1-2 yapacaksınız. Yani basmayacaksınız kontağı. 1-2. Şuradaki ışıklar yanıyor yani. Oraya getirip birilerinin sizi hızlandırmasını bekleyeceksiniz. Ya da aşağı doğru kayacaksınız ön ön.
Tamam.
Hani aşağı doğru bırakıyorlar ya sizi. İkinci viteste. Debriyaja basılı. Araba hızlanacak debriyaja basılıyken. Araç hızlandığından emin olduğunuzda debriyajı birden bırakacaksınız. Tamamen pat diye.
Tamam.
Bu geride de aynı, zaten gösterdim. Debriyajı pat diye bıraktık, arabamız çalıştı.
Evet.
Anlaştık.
Evet. Tamam.
Arkadaşlar eğimimiz de bu kadar, işte burası kadar bir yerde. Bu eğimde aracı yeniden marş yaptık. Dediğim gibi biraz hızlandırın. Geri geri çok rahattır bu iş. Biraz hızlandırdığınızda debriyajı birden bırakın.
Ardından araç çalışacaktır. 2 ile de yapabiliyorsunuz dediğim gibi. Haydi bakalım.
İnşallah başınıza böyle bir şey gelmez. Gelirse bu şekilde yapacaksınız. Herkese iyi dersler.